Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün günlerden Kante.
Ha öyle. Yok gelemem.
Görüyorsunuz kalabalık arkadaşlar. Kanté'yi karşılama. Görüyorsunuz arkadaşlar, tıklım tıklım her taraf. Kanté'yi bekliyor herkes. Herkes çok heyecanlı. Görüyorsunuz tıklım tıklım her taraf. Şöyle gösterelim. N'Golo Kanté'yi bekliyoruz arkadaşlar. Son yarım saat. Arkada Fenerbahçeliler kalabalık. Bekliyoruz. Hava çok güzel. Kante inşallah gelecek buradan. Bekliyoruz. Çok heyecanlı. Kante hak ediyor. Mütevazı kişiliği var. Kalabalığı görüyorsunuz arkadaşlar. Kanté'yi bekliyoruz. Son yarım saat. dokuz çeyrek geçiyor. dokuzu kırk beş geçe gelmesini bekliyoruz. Kalabalığı görüyorsunuz. Buradan bekliyoruz. Buradan çıkarsa göreceğiz Kanté'yi. Büyük Fenerbahçe taraftarını görüyorsunuz. Tıklım tıklım her taraf. Şu güzelliğe bak. Bekliyoruz, halini bekliyoruz arkadaşlar. Kanté'yi bekliyoruz. Kanté'nin gelmesini bekliyoruz. Haydi Kante. Gel artık. Bu taraftar senin için burada. Haydi Kante, haydi Kante, seni bekliyoruz, haydi.
Soğuk su içer, su içer. Kante, Cimbom'un anasını sik.
Kante! N'Golo Kanté'yi bekliyoruz. Gelmek üzere. Emniyet güçleri kenara aldı bizi. Görüyorsunuz güvenliği Kante için. Güvenlik çok yüksek. Görüyorsunuz. Tıklım tıklım her taraf. Kanté'yi karşıladık. Hayırlı olsun Fenerbahçe'mize. Vlog bitti. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Yarın görüşmek üzere.